Aa, ne o? Ha, ne? Ay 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 ay. Oh, ah. Ah. Ah, ah, ah. Hi. Ha? Ha? Ah, gelsene canım. Bir öpücüğe ne dersin? Hadi canım. Hey, ışıklara ne oldu?
Firavun Ramses'i karşılamaya hazırlan.
Ne? Merhaba.
Ramses'in avcuna bağışta bulun hemen.
Hmm, bir, bir bakalım ne varmış.
Bir dolar koy.
Aa, peki bayım, tabii tabii.
Bir dolar daha koy, bir dolar daha, bir dolar daha, bir dolar daha, bir dolar.
Ne? Ne? Şimdi kemiklerinizi kıracağım size. Gelin buraya.
Haklısınız Bay Donald. Yeğenleriniz tam bir tehlike, evet. Sırılsıklam olmuşsunuz.
Ne de olsa hepimiz çocuk olduk.
Onlar çocuk değil.
Ama Bay Donald, unutmamalısınız ki o küçük şeytanlar en zor dönemlerini yaşıyorlar. Onları olumlu bir şekilde yönlendirmeliyiz.
Onları öyle bir yönlendireceğim ki neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Hayat okulunda çocukların düşünce yapılarını değiştirmek tamamen biz büyüklerin elindedir. Onları hayat okulunda bizler eğitmeliyiz. Okul mu? Baksanıza Bay Duck. Yeğenleriniz neden okulda değiller?
Çünkü oyun oynuyorlar.
Oyun mu? Evet. Tam size göre bir iş var. Kaçak eğitmeni. Kabul mü?
Evet, kabul. O canavarlara gösteririm ben. Ne zaman başlayabilirim?
Hemen Bay Duck. İyi avlar Bay Duck.
Aa, kesinlikle moral bozucu. Demek oyun ha? <laughs> Çantada keklik. Çantada keklik. Hı, rahatına bak canım. <laughs> Avımı hiç kaçırmam ben. Biliyor musunuz? Bakın sizler çok küçüksünüz. Önünüzde çok güzel ve çok uzun bir hayat var. Eğer okula gider ve çok çalışırsanız bir gün siz de büyüyüp saygın bir insan olursunuz. Size şunu söylemeliyim ki hayat dikensiz gül bahçesi değildir. Evet çocuklar, bu gerçeği kabul etseniz iyi olur. Eğitim herkese gereklidir. Ya okuldan kaçmak yok. Okuldan kaçmak yok. Ha, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Ha? Ha. Nerede bunlar? Nerede? Bak! Ya!
Açın, açın! Kanun namına açın kapıyı! Sizi yaramazlar sizi! Şunu bilin ki ben kanun adamıyım. Yaptıklarınız cezasız kalmayacaksın. Birini cezalandırmanın bir sürü yolu vardı. Bana bunu yapamazlar. Onları biraz ısıtalım bakalım.
Oh, oh, hapçı. Oh, kafanızı çalıştırın. Başımız dertte.
Hadi bakalım çıkın dışarı çıkın. Demek vazgeçtiniz. Peki ama nerede bunlar? Aha! Saklambaç ha? Ha? What? Ay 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 hayır hayır hayır. Ay ya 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 ya. Ay, ay. Nasıl yaptım bunu? Ah, nasıl yapabildim bunu? Ah, çocuklar bağışlayın beni, çok üzgünüm. Yapmamalıydım.
Aa, ay, ay, ay. Gü- gü- Günaydın, nasılsınız? İ- iyi misiniz? Biz Emredersiniz majeste.